İkinci Avrupa maçını, ilk maçı deplasmanda oynadık, ikinci maçı Mersin'de oynadık, Yenişehir'de oynadık. İki maçtan da farklı galip ayrıldı. Bu bize başlangıçta hedef koyduğumuz Avrupa şampiyonluğunu getirecek diye düşünüyorum. İlk maçta Estonya'nın temsilcisini 15 sayı farkla yendik. Şimdi ikinci maçımızı da şu anda 98-75, 23 sayı farkla galip geldik Polonya temsilcisine karşı. Bugün tabii bizim Servet Tazegül Spor Salonu'nda maçlarımızı oynuyoruz. Maçlarımız sosyal medya hesaplarımızdan ilan edilecek. Mesela çarşamba bugün, cumartesi günü saat 15'te lig maçımız var Botaş Spor'la. İlk maçı Kayseri'de Kayseri Bellona takımıyla oynadık. Deplasman galibiyeti aldık. Yine farklı bir skorla kazandık. Şimdi Botaş'ı da cumartesi günü Servet Tazegül'de ağırlayacağız. Bu salon oldukça kapasitesi yüksek ama Yenişehir halkına yetmemesi gerekiyor. Diyorum ki hem Türkiye hem de Avrupa şampiyonluğu hedefi koymuş olan bir takımın daha büyük seyirci kitlesiyle desteklenmesi gerekiyor. Onun için halkımızı tribünlere davet ediyorum. Yenişehir'imizde sporu her kademede Hem yarışma alanında hem amatör alanda hem eğitim alanında miniklerden başlayarak en üst seviyeye kadar en iyi noktada tutmak istiyoruz. Spor, sanat bizim vazgeçilmezlerimiz. Bu alanlara gençlerimizi teşvik edeceğiz.